Canlı İddaa Tahminleri kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Ben Baryo. Bu videomuzda 11 Şubat Salı günü oynanacak Şampiyonlar Ligi maçlarını sizler için değerlendireceğiz. Videonun sonuna kadar dinlemeniz hem ana tercihler anlamında hem de bir yine skor tahminimiz olacak. İlk yarı özelinde değerlendireceğimiz yine maçlar olacak. Çok geniş bir fikstür yok. Biraz daha detaylı bir şekilde tercih ettiğim maçların sebeplerini sizler için anlatmaya çalışacağım. Güzel bir hafta sonunu geride bıraktığımızı söyleyebiliriz. Hem cumartesi günü hem de pazar günü güven kombinlerimiz, ikili kombinlerimiz kazanmıştı. Cumartesi günü Nürnberg maçında değerlendirmiştik. Magdeburg Nürnberg maçında 2.5 üst tercihimiz vardı ve yanında Real Madrid Atletico maçında ev sahibi yarı kazanırı değerlendirmiştik. Pazar günü de Fenerbahçe'nin 2 golünü değerlendirdik ve Lazio Monza maçında ev sahibi 1.5 üstüyle de ikili güven kombinimizi yapmıştık. Bu videoda 3 tane maçımız olacak. Yine güven anlamında değerlendireceğiz. Sizlerden de beğeni ve yorumları bekliyorum. Biraz daha detay anlatmaya çalışacağım. O yüzden sonuna kadar dinlerseniz sizler için de faydalı olur diye düşünüyorum. Evet, herkes beğeni ve yorumlarını yaptıktan sonra hemen analiz kısmına geçelim. İlk maçımız Brest Paris Saint-Germain maçı olacak. Şampiyonlar Ligi'nde iki Fransız takımının maçını izleyeceğiz. Bu sene Paris-Brest maçları gayet yani gol anlamında, tempo anlamında çok, çok iyi geçiyor. Özellikle Paris son dönemde biraz daha kendini toparladı hücumda. İnanılmaz bir ritim buldular hem ligde hem Şampiyonlar Ligi'nde üst üste galibiyet aldılar. Ancak yine savunmada bu tarz deplasmanlarda hani skor da bazen fazla olduğu için hani 3 gol 4 gol ulaştıktan sonra da defansta pozisyon veren bir takım olduğunu söyleyelim Paris Saint-Germain'in. Brest bu sene Şampiyonlar Ligi'nde gerçekten bir dönem çok iyi sonuçlar aldı ama son işte Paris maçını kaybetti geçtiğimiz hafta. Real Madrid kendi sahasında yenildi. Onun dışında PSV'yi mağlup etti. Leverkusen'e yenilmedi. Bu tip maçlarda biraz daha iyi bir Brest görmüştük. Bu maçta tabii ki de ana tercihimiz her iki takımın hani birbirine gol atmasıyla birlikte maçın 2.5 üst olacak. Bunda Türkiye'de yaklaşık 1.40 civarında bir oranı var. 2.5 gol üstünü bekliyorum. Ekstradan bu maçın sürpriz tercihim ikinci yarı karşılıklı gol var tercihi olacak arkadaşlar. Onda yaklaşık 3 oranı var. Ben Brest'in ikinci yarı gol atacağını düşünüyorum ve Paris'in de dakika 60'tan sonra gol atabilecek bir potansiyeli var. Genelde 60'tan sonra çok açılan bir takım. Ana tercihim dediğim gibi maçın 2.5 üstü olacak. Bu da güven anlamında yine güven anlamında yüksek güvendiğim bir maç oldu arkadaşlar. 2.5 üstünü bekliyorum ve ikinci yarı karşılıklı gol var tercihi. Bunda yaklaşık 3 oranı var. Bunu da tercih edebilirsiniz. Evet, ikinci maçımız tabii günün en önemli maçı olacak. Manchester City Real Madrid mücadelesi Şampiyonlar Ligi'nde. Bir yanda ligde çok iyi gitmeyen bir Manchester City var. Ligde artık İngiltere Ligi'nde, Premier Lig'de çok fazla umudu kalmadı. Real ise hafta sonu Atletico maçında kötü başladılar. Defansif anlamda zaten çok fazla eksiği olan, yani böyle orta saha oyuncularından biraz daha defans hattını kuran bir Real Madrid var. Bu maçta da yine önemli eksikleri olduğunu söyleyelim.
Defansif. City için artık tek çare Şampiyonlar Ligi kaldı. O yüzden maça çok yüksek konsantrasyon bekliyorum Manchester City tarafında. Real ikinci maçı bence biraz daha düşünecektir. Bu maçlar ilk maçlar arkadaşlar. Şampiyonlar Ligi'nde ikinci maçlarda önümüzdeki hafta oynanacak, onu da söyleyelim. City birçok transfer yaptı son dönemde ama hala eksikleri devam ediyor. Real'in savunmada çok fazla eksiği var. Bu şekilde çok keyifli maç olacağını ben düşünüyorum. Konsantrasyonu biraz daha City'nin yüksek olacaktır ve City'nin bu maçta en az 2 gol atacağını düşünüyorum. Bunda yaklaşık 1.70 civarında bir değeri var. İsterseniz Manchester City'nin 2 golünü değerlendirebilirsiniz. Bu biraz daha riskli bir tercih olduğunu söyleyelim. İkinci maç adına City'nin biraz daha avantaj elde etmesi lazım. Real'in de tabii gol atacağını düşünüyorum. Karşılıklı gol yine çok güzel bir seçenek. Karşılıklı gol var artı 2.5 üstünde bu maçın çok ideal olabilir. Çünkü City pozisyon üreten bir takım, konsantrasyon yüksek olacaktır ama defansif anlamda pozisyon verecektir kazanmak adına veya ikinci maça avantajlı gitmek adına gerekiyor. Real biraz daha maça durgun başlayabilir. Sonradan açılabilirler. Onu da söyleyeyim. Karşılıklı gol var. 2.5 üstü güzel ama ben Manchester City'nin 2 golü bana oran anlamında da hem güzel hem de daha tatmin edici bir tercih olduğunu düşünüyorum arkadaşlar. City'nin 2 golünü bu maçta bekliyorum. Evet, son maçımız Juventus PSV maçı arkadaşlar. Bu maçta da şöyle düşünüyorum. Juventus İtalya Ligi'nde şampiyonluk şansı çok fazla kalmadı. Tamamıyla Şampiyonlar Ligi'nde ben konsantre olacaklarını düşünüyorum. PSV son maçında William'le berabere kaldı ki son dönemde defansif anlamda çok fazla zaaf yaşayan bir takım olduğunu söyleyelim. Bu sene Şampiyonlar Ligi'nde de bazı mağlubiyetler almıştı. İşte az önce Brest maçı olsun, diğer maçlarda olsun ve Şampiyonlar Ligi fikstüründe grup aşamasında veya lig aşamasında diyelim. İlk maçta Juventus PSV'yi 3-1 mağlup etmişti. O maçta da çok baskın bir Juventus vardı. 1-0, 2-0, 3-0 yaptıktan sonra son saniyede yanılmıyorsam golü bulmuştu. Çok konsantre bir Juventus göreceğiz. Bu maçta iç sahada taraftarla birlikte bu maçı mutlaka kazanmak isteyeceklerdir. Bu maçta da aslında hafta sonu Real Atletico maçında olduğu gibi ev sahibi herhangi bir yere kazanır tercihine ben ön plana çıkardım. Burada yine yaklaşık 1.40 civarında bir oranı var arkadaşlar. Juventus'un en az bir yarıyı bu maçta kazanacağını düşünüyorum. Bunda ilk yarı olacağını ben düşünüyorum açıkçası. Yine ilk yarı 1-0'lık skor var aklımda. Juventus'un ilk yarıyı 1-0 önde kapatacağını düşünüyorum. Ev sahibi ilk yarı gol atar olsun. Bunu candan takip edebilirsiniz. Ev sahibi yarı kazanır yine bu videoda öne çıkardığımız tercihlerden bir tanesi, güven anlamında da en güvenli tercihlerden olduğunu söyleyeyim arkadaşlar Salı günü için. 3 tane maçın analizini yaptık. Bunların maç önü tercihleri hem kadrolar belli olduktan sonra Telegram grubunda da olacak. Telegram grubunun adresini de sabitlenen yorumda ve videonun altında bulabilirsiniz arkadaşlar.
Evet, 3 tane maçın analizini yaptık. Burada ön plan çıkardığımız maç Juventus PSV maçı oldu. Ev sahibi yarı kazanıra en güvendiğim tercih. Ondan sonra Brest Paris Saint-Germain maçının 2.5 üstü yine o da güzel bir tercih olduğunu söyleyelim arkadaşlar. Şu hatırlatmayı da yapalım. Ekstradan City maçında tabii ev sahibi 1.5 üstümüz var ama tercihler ama karşı skoru 2.5 üstü o zaman o maç zaten biraz daha böyle kopmaya müsait maç olduğunu candan takibin çok önemli olduğu maç olacaktır. Manchester City Real Madrid maçı arkadaşlar. Ekstradan şunu da söyleyelim. Biz videoları biraz erken çekiyoruz arkadaşlar yayınlanmasına adına. Bazen işte yorumlarda falan da görüyorum. Yani oranlar düşüyor, yükseliyor vesaire. Hani onları yapabileceğimiz bir şey yok. Genelde ideal oranlardan bir şeyler çıkarmaya çalışıyoruz. Analizleri yapmaya çalışıyoruz. Tabii ki de sürprize gittiğimiz yine birçok karşılaşmada yüksek oranlı tercihlerimizde oluyor veya skor anlamında analizini yaptığımız maçlarda skor tercihlerini de takip edebilirsiniz. Evet, yorumlarınızı bekliyoruz arkadaşlar. 3 tane maçın analizini yaptık. Çarşamba günü yine Şampiyonlar Ligi'nde maçlar var. Oraya da yine güzel bir analiz videosu gelecek. Perşembe günü de takımlarımızın maçları var. Kanala abone olarak bu tarz videolara takip edebilirsiniz. Güven tercihleri son dönemde ön plan çıkardığımız bir durum oldu arkadaşlar. Geçtiğimiz hafta içinden beri başlamıştık. Bu videoda da o şekilde devam ediyoruz. Ekstradan short video corner anlamında analizlerimizde devam edecek. Telegram'da da sizleri bekliyoruz. Şu ana kadar dinleyip de beğeni atmayan arkadaşlarımızdan da beğenileri rica ediyoruz. Çarşamba günü de görüşmek üzere arkadaşlar.